Cemaat, hoş geldiniz. Eğlenmeye hazır mıyız? Bugün sizlerle birlikte hepimizin o bayıla bayıla izlediği bir video serimiz var. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Görevleri tamamla ama neyle yapıyoruz? Bir tane yeni hesap açtım. İsmini görüyorsunuz. Benim kemik tayfaya yakışır bir isim düşündüm. Ne koysam ne koysam ne koysam. Serin tayfa yapayım dedim. Çok düşünmedim aslına bakarsanız. Aklıma direkt bu geldi. Serin kemik tayfa bunu hak eder yani. Bu benim dostlar, size vermeyeceğim bir hesap. Bunu baştan kesiyorum. Bu hesap benim yan hesabım olacak. Artık bu kalıcı bir hesap olsun da alt kulübümüzde bir başkan lazım. Bildiğiniz gibi ben hediyeyi yine vereceğim. Ulan aylarca emek veriyorum. Sonra o emek puf yok oluyor. Birisine veriyorum yani o hesabı. İkidir böyle yapıyorum. Bu kez ama öyle bir şey yapmayacağım. Açacağım. Paşa gibi oynayacağım. Bu benim ikinci hesabım olacak. Bunu da deli gibi kupa kasacağım. Acayip bir video serileri gelebilir bu hesapla ilgili. Kafamda projeler var. Onun öncesinde şimdi gördüğünüz gibi önce ücretsiz dükkana bir bakalım. Gördüğünüz gibi daha Supercell ID'ye bile bağlanmadım. Şuradaki ücretsiz 14 taş. 14 taş diyorum. 14 altın çok severiz. ID'ye niye bağlanmadım? Barley gelecek abi eğer ID'ye bağlanırsam. Şu anda karakterleri görebilir miyiz bir? Savaşçılar kısmından. Gördüğünüz gibi sadece 3 tane var ve 300 kupaya kadar getirdim. Neden? Şu görevler kısmına tıkladığımızda ne oluyor? Kupa yoluna gitmelisin diyor. Hala yani benim görevlerim yok. Şöyle kupa yoluna doğru geldiğimizde burada 300. kupada görevler sekmesi var. Onun öncesinde bir de maalesef Bull'u da alacağız. Yani 4 tane karakterimiz olacak. Ve bu 4 karaktere tonla görev verecek. Şu anda şeyin son günü, son 2 gün 22 saati var ve yakın tarihte hiçbir görev gelmeyecek. Yani şu an limitteyiz. Bu videomuzun esas konusu ne biliyor musunuz? Tek bir karakterle belki de binlerce jeton kazanacağız tek maçta. Öyle diye söyleyebilirim. Neden buraya girip girip duruyorum? Hemen sizlerle birlikte şunları bir alayım bakalım. Gel bakayım çocuk adam. Tamam, savaş topumuz da açıldı. 3 tane de haritadan dolayı görev gelecek. 25 tane. Bunu kime verelim? Kime verelim? Nita'ya verebiliriz. Canı sağ olsun Nita'mın. Bul'u da alalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Yeni hesabımızın 4. karakteri Bull. Görevleri açıyorum. Hemen görevler sekmesine geliyoruz. Gördüğünüz gibi ananı avradını. <laughs> Bu ne lan böyle? Bak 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 Shelly'lere bak. Kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane Shelly görev var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 tane Colt var. Colt'u yapabiliriz. 2, 4, 6, 8, 9. Bulu boş ver. 2, 4, 6, 7 tane de Nita vermiş. Abi kesinlikle Colt'u yapıyoruz. Colt'un sonrasında 2, 4 şey varmış. Elmas kapmaca. 4 tane savaş topu. Bunlar tek hesaplaşma. 1, 2, 3, 4.
4 tane. Ha tamam. Her birinden 4'er tane var. Ben tek hesaplaşmayı seçeceğim. İzlemesi de zevkli olur. Acayip bir görev olacağını söyleyebilirim. Tam olarak 17 tane Colt var. 16 tane Colt var. 4 tane de hesaplaşma görevimiz var. Toplam 20 tane görevi bu videoda yapacağım abi. Vay be, vay anasını satayım. Biraz uzun olabilir ama hemen hemen hepsini göstereceğim size. Çünkü bu sefer botlarla savaşacağım için hızlı hızlı geçerim diye düşünüyorum. Hemen eğlenceli videomuza girişimizi yapıyoruz. Ben bu sırada bir jetonları hesaplayayım. Kaç jeton var size de söyleyeceğim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. İnanamazsınız. Anasını, oha, 7500 jeton. Lan ne diyorsun? Brawl Stars dünya rekoru bu abi. 20 tane görev ve 7500 tane. Lan dur bir saniye, sen botsun reis, sakin ol. Bol bol adam keseceğim. Görevlerin olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Adam kesmedir, hasar vurmadır, iyileşmedir, ne bileyim maç kazanmadır. Yani bunların hepsini yapabilmem için güzel bir şekilde sonuç almamız gerekiyor. Gel lan buraya, gel. Alma o yükü. Ya illa ultimi kullanayım sana ya. Bu arada bir saniye. Reis sakin ol. Ben otospam yaptırma. Millet seyrediyor abi. Gözünü seveyim senin El Primo ya. Tamam, şunları da aldım. Oğlum seni de ben keseceğim. Adam kesme görevim kesin vardır. Bu kadar görevin içinde adam kesme görevi olmazsa ayıptır yani. Tamam, 5 tanemiz oldu. Dur lan Shelly, sakin ol. Sakin ol, bunu da kestik. Oğlum kaç kişi kestim lan? 3 mü 4 mü? Bayağı adam indirdik yani. Delice bir video olacak abi. Bak bu videoya sağlam bir like bekliyorum. 60 like bekliyorum sizden. Bak hedefi bir tık yükselttim. Bu video bence çok iyi hak ediyor. Hem yeni bir hesabımız hem de bunun şerefine yani bir like atarsınız bence. Ve size güzel bir haberim var. Bu videoyu yayınladığımın akşamına saat 8'de canlı yayında olacağım. Canlı yayında sizlerle birlikte kalan görevlerimi de tamamlamaya çalışacağım. Oraya da katılırsanız sevinirim. Abi şuna bak, 8 sayfa açıldı. Hızlıca gösteriyorum bak. Kaç tane görev var? Hemen bakıyoruz. Burada 1, bunu sayma. 3, 6, 9. Lan dur, kafam karıştı. <laughs> Matematiğim yetmiyor. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. O da bir tane de orada 22 tane. 22 görev mi? Oğlum benim hesapladığımdan fazla çıktı. Aa, çıkış verdi. Neyse, çıkış versin, önemli değil şimdilik. Hemen hızlıca tekrar girişimizi yapalım abi. 6. aşamadaydık bu arada. Bakalım videonun sonunda 7500 tane alarak kaçıncı aşamaya kadar çıkacağız. Zaten küçük bir matematik yaparak bunu bulabiliriz. Herhalde her birinde 500 jetonda bir aşama atlıyoruz. 7500'ü 5'e bölersen, evet 75 bölü 5. Bir yandan oynarken matematik yapmak 15 mi yapıyor? 15 aşama ilerleyeceğiz. Şunu da ulti ile kesmiş olduk. Bunu kesinlikle bilerek yaptım. Bak yanlışlıkla yapmadım. Buna emin olabilirsiniz. <laughs> Hızlı bir şekilde keseyim dedim. Lan oğlum bak, onları o kadar vuruyorsun. E sen alamayacaksın ki. Ne uğraşıyorsun?
Şöyle ikisine birden vurabilsem çok tatlı olmaz mı? Aha! Oğlum onları ben kesecektim. Lan var ya, ulan var ya. Lan kesmeyin birbirinizi, yeter ulan. Aa, hepsini o kesiyor. Lan yeter. <laughs> Ulan hepsini onlar kesti ya. 3-4 tane adama ben sıktım. En son mermileri neden sonlar sıktı. Ulan botlar, ulan botlar. Bari seni ben keseyim lan. Bu da beni kesiyormuş bir de. Tamam, çok iyi abi. Lan yapacak bir şey yok abi. Millet çıldırmış. Botlar birbirini çok iyi kesiyor. 100 kupaya dolaştık bu arada. Of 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 of. Bir görev tamamlandı. Gene çıkış diyor. Abi neden sürekli çıkış yazıyor? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Görev tamamladığım için mi acaba çıkış yazıyor? 270 tane görev. Canı sağ olsun abi. 7500 tane alacağız lan bu videonun sonunda. Hızlı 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 hızlı. Birazdan var ya toplu şekilde görevler tamamlanacak dostlar. Onu da göreceksiniz. Bayağı bir rahatlayacağız diye söyleyebilirim. Ne yapıyorsun sen şimdi? Terbiyesiz adam ya. Bir tane yük için can verdi. Her türlü ben zaten öldürecektim onu da. Hem o yükü alacaktım, bir de onun üzerinden düşen yük alacaktım abi ya. Şimdi işi zorlaştırıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bu akşamki yayına kesinlikle gelmeyi unutmayın. Onu da bak tekrar söylüyorum. Buraya kadar izleyenler zaten benim kemik tayfadır. Onlar gelir diye tahmin ediyorum. Bildirim gelse de gelmese de saat 10'da, lan ne 10'u bir dakika. Saat 8'de kanala bakın abi. Canlı yayında olacağız. Şöyle sağlam bir canlı yayında aktiflik görmek istiyorum. Belki beraber bir şeyler de yaparız. Onu da söyleyeyim yani. Esas amacım görevleri tamamlamak olacak ama belki bir şeyler daha yaparız. Ama bu görevleri şu 2 gün içerisinde bitirmem lazım. Oğlum dur. Bak elin ayağın rahat dursun. Ultiye bastın, üzerime geliyorsun deli gibi. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Geber lan, yat aşağı. Yat. Terbiyesiz. <laughs> Aha bu Türk mü lan? Neydi onun ismi? He, ben bir an Fenerbahçe gibi falan sandım lan. F vardı başında. Tamam, buradan da bayağı bir adam kestik yine. Oy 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 oy. 9 tane görev tamamlandı. Abi akıyor, bak bak bak, seyredin. Seyredin, geliyor. Kaç tane jeton abi? 2250. <laughs> Oğlum tek seferde 2250 aldık. Bakayım ne kaldı lan görev olarak. Ulan bayağı da bir görev varmış hala. Aa, hepsi de 8 maç. Yani 3 tane maç falan kazanacağız. Hemen hızlı hızlı tamamlayalım abi. Devam devam. Son bir maç kazanırsak tahminimce şöyle bir 7 tane falan görev tamamlanacak. Çünkü demiş ki 8 maç arka arkaya, arka arkaya demişim. 8 maç kazan demiş. Hani bunların hepsi toplu halde tamamlanacak demek bu da. Tamam tamam. Bak şimdi ben. Lan oğlum bak sen de alamayacağım, ben de alamayacağım. İnternetim kasıyor. İnternetim kasıyor. Ya başlarım böyle işe ha. Ben wireless'tan uğraşamam ha. Söyleyeyim sana. Tekrar gir abi. Hızlı bir şekilde.
Ya sabır. Böyle şey olur mu ya? Allah Allah. Tamam. Üstten kim geliyor abi? Üstteki eleman. Ya şuradadır ya burada. Evet, El Primo. Oğlum beni dojlama ya. Beni dojlama ya. Vallahi nefret ederim böyle oyunculardan ha. Lan hal üzerime geliyor. Git de yükünü al. Allah Allah. Sapık mıdır nedir? Hop şöyle bir tane. Şunu da al. Bir. Gel lan buraya. Var ya, hortum gibi sizi var ya içime çekeceğim. Yok edeceğim sizi. Nereden geliyor bu kasırga diye düşüneceksiniz. Benim soy ismim Serin ulan. Ama Lan! Ya öldüm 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 öldüm. Gelme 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 gelme. Adamsın adam. Ama bunun karşılığı olarak öleceksin. <laughs> Çok iyi lan. Üzerime geldi. Ben demiştim oğlum hortum gibi çekeceğim içime diye. Hop. Gel bakayım buraya. Lan dur, kaç tane? Oo, ultiyi de bastı. Sen var ya prosun ya. Bu işi biliyorsun ya. Bu arada bunlar tekrar bota dönüştü ha. Biraz öncekiler bot değildi. Bunlar bot ama. Bence bu Nita bot değil ama. Bak. Bakıyorum. Hareketlerine bakıyorum. Keskin dönüşler var mı? Tamam, bot abi. Böyle bir oyuncu olmaz olsun yani hocam. Ama çok şanslı bir bot ya. Kaçma işte. Videoyu uzatma. Videoyu uzatma. Gel buraya. Hiç acımayacak. Hızlı bir şekilde eriteceğim seni. Lan gelsene. Lan gelsene. Tamam. Tamam. Yat aşağı. Çok iyi lan. Aksın bakalım. Jetonlar geliyor abi. Hazır mısınız? Görevleri tamamladık. Oo, 100 tane de şey. 8 tane görev tamamlandı. Gidiyoruz abi. Toplayalım bakalım. Oy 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 4060 ne diyorsun ya? Oğlum ne kaldı lan bir tek? İyileşme görevi son tamamlamayacağım ya. Vallahi tamamlamayacağım. Aynen öyle. 7500'dü. Hadi 500'ü benden olsun. 7000. 200 de ama şeyde vardı 7200. La siz deyin 7500 ya. Şuradaki jetonları falan da topladık. 7500 ağzı düz görev yaptık. Mükemmel bir video oldu. Bu videoya sağlamından bir like bekliyorum. Başta söylediğim gibi 60 like yapıştıracaksınız abi. 60. Çünkü bu bizim yeni hesabımız. Serin ailesinin hesabına bir hoş geldin dememiz gerekiyor. Ve onun dışında akşamüstü saat 8'de YouTube'da canlı yayında olacağım. En az şöyle bir 40-50 kişi olursa yine mükemmel olur diyorum. Bu görevleri tamamlayacağız. Belki video görevleri tamamladıktan sonra sizlerle birlikte de bir şeyler yapabiliriz. Onu da söylemiş olayım. Başka yapacağım bir duyuru var mı? Tabii ki abone olun. Abone olup bildirimleri açarsanız bu videoları siz çok daha erken bir şekilde öğrenebilirsiniz diyorum. Kalın sağlıcakla. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.